Emre,
Evet.
nasıl olacak bu düğün dernek işleri? Ben Nurgül'ü çok kararlı gördüm.
Düğün yapma konusunda çok kararlı. Hatta şöyle kararlı. Bu virüs olsun, ikinci dalga gelmesi olsun, kıyamet kopsun. Onun bir sonrasını düşünüyor yani.
Evet.
Diyorum ki bak ikinci dalga gelebilir. Bir fırsat gel nikah kıyalım. Hemen aradan çıksın. Eğer ortam düzelirse düğünü yapalım.
Nerede öyle bedavaya kız almak ya?
Yok.
Ya bu kadar mantıklı bir cümle olabilir mi Allah aşkına? Bak erkeklerin erkek erkeğe vakit geçirme isteği bundan kaynaklı.
<laughs> Tabii.
Evet, anlıyoruz
Şu anda bu cümle, Baha sende soru işareti var mı? Ne kadar mantıklı bir şey.
Yani.
Ya daha mantıklı ne olabilir? Nikah yapalım.
Evet.
Evet.
Sonra uygun müsait olduğu bir zamanda <laughs> düğünü yaparız. Ama
Aması var işte. Yani nasıl bir aması var? Gidelim. Şimdi böyle sosyal medyada olsun etrafımızdaki herkes fırsatı bulmuş evleniyor. Giriyorum bakıyorum millet hep beyaz gelinlik siyah damatlık evleniyor. İçinden geçiyor ama düğün var. Şimdi oynaması lazım. Baba evinden çıkması lazım. Tabii ki bunu ben de istiyorum. Canı gönülden istiyorum. Benim elimde olsa her şey düğün yapmam. Ama benim elimde olmadığı için saygı duyuyorum.
nasıl bir merasim yaparsın? Her şey senin elinde.
Benim
Sana soruyoruz.
Yakın akrabalar.
Diyoruz ki Nurgül'le beraber geldik. Ben de senin kaynananım. Diyorum ki ey damat Emre ne istiyorsan öyle yapalım. Anlat bize nasıl bir merasim.
aile arasında
Zaten aile arası kalabalık oluyormuş herhalde.
oynama yok. Yani şöyle aile arasında. Şimdi bir <laughs> üçüncü gömlekten akrabalar da gelecekse o aile arasından çıkıyor. Değil mi?
Şu anda bütün erkekler çok iyi anlıyor ve inanılmaz hak veriyor Emre.
Ki onaylıyorlardı zaten.
Evet, kesinlikle.
Evet.
Bu anlatsam onun noktası.
O kadar güzel bir şey üçüncü gömlekten çünkü.
Çok doğru.
Dıdının dığsının dığsı.
Gelecek biliyorum ki başıma gelecek. Hepsinin başımın üstünde yeri var. O düğünde. İnşallah öyle şeyler olur. Ama bu zor zamanlarda
Elbette, elbette, elbette.
Şapkayı.
yani tam çevresini bilmediğim için bana kalırsa ben çok büyük bir şey yapmam.
Maalesef.
Normal nikah kıyılır.
Evet.
Ben de öyle diyordum da öyle olmuyor işte.
Az bir şey eğlenilir. Ondan sonra benim hayalim şuydu. Yani yapmak istediğim şuydu. Ben etrafımdaki insanlara yardım etmek istiyordum. Yardıma muhtaç insanlara. Sonra ben bir tabii gezmek istiyordum. Dünya turuna çıkmak istiyordum. Ki insan geze geze olgunlaşır. Geze geze yani Evliya Çelebi'den mesela örnek verebiliriz.
Kına gecem olacak, gelinlik giyeceğim, kınalık giyeceğim.
Bakalım ne olacak bilmiyorum. Büyük ihtimal
Emre geze geze, insan geze geze olgunlaşır lafının üzerine arkadan Nurgül'ün lafı geldi. Kına gecem olacak. <laughs> Gelinlik giyeceğim, düğün olacak.
ben
Kaç tane balayına gidilir o parayla, düğün parasıyla.
En son
Öf.
Tamam.
Ya gezmek kadar güzel bir şey var mı birader?
Yok ya.
ama ben her zaman şunu söylüyorum yani ya o onca insan göbek atacak diye ben 100 milyar borca giremem diyorum.
O kadar borca gir. Bir de düğünden bir şey de anlamıyoruz ya.
Tam da öyle olacak.
Başıma da gelecek.
Tam tanımladığın onca insan göbek atacak diye Evlendikten sonraki 3 sene, 5 sene...
Bir de stresli o ortam, o gün geçmek.
Abi daha ondan sonrası benim düğünüm böyle oldu, senin düğünün şöyle oldu.
Bakın erkeklerle sohbette güne dönüyor hemen. <laughs> Erkeklerin de dertleri var.
O kadar düğün ayarla. Ondan sonra Temmuz'un ortasına yağmur yağsın düğün günü. Yapmasan işte olmaz mesela.
Ya yağmur mu yağdı düğün?
Yağmurda yağmur yağdı mesela bizde. Yazın ortası.
Ya buradan kulakları çınlasın. Begüm'le Ceyhun'un düğününde çok da maytabını yaparız. Bu Begüm Öner'le Ceyhun Fersoy bizim 80'lerden oyuncu arkadaşım. Harikulade bir dünya organize etmişler. Bir gittik herkes kuğu gibi. Kızların saçlar fönlenmiş, erkekler jilet gibi. Sarıyer tarafında açık hava, orkestra gelmiş. Böyle cimicip var, çekim yapılacak nefis bir ortam. Yağmur yağmaya başladı.
Aynen.
Sonra hızlandı yağmur.
Bir geçmedi.
Sağanak. <laughs> Bak. <laughs> Kulakları çınlasın. Ne diyor? Brandaların altındayız. O az önceki fönlü kızlar var ya, hepsi böyle olmuş. <laughs> Tamam mı? Bak 1,5 saat geçti. Bir ara artık şeyimiz, hepimiz misafirler olarak da hevesimiz kırıldı. Yok yok geçmeyecek bu diye. Çünkü o saate kadar aman 5 dakika sonra geçer diye. Sonra mekanın yakın içinde bir kapalı mekan varmış. Geline damada moral olsun diye hep beraber oraya gittik. <laughs> Eray Yasin Işık 80'lerin de senaristi. Dedi ki abi hayaller hayatlar. Bak ne hayal ettin. <laughs> Salonda organize edilmemiş Begüm'ün çok kalbine dokunmuştu.
Evet.
Ondan sonra çok uzun sürede maytabını geçtim ama ona da söylemiştim.
Takdiriyle.
Yağmur yağmazsa güzel bir düğün olur. Ama yağmur yağdı işte böyle oldu. Unutulmaz ve mükemmel bir düğün olmuştu. Çok güzel gelin olmuştu. Çok güzel damat olmuştu. İkisine de sarılıyorum burada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.